YouTube selamünaleyküm. Abi bir şey söyleyeceğim. Ruhi Çenet niye ayda yılda bir video atıyor?
En son altı ay önce atmış.
Niye?
Adam belki inzivaya çekilmiştir.
Meş Meşgul.
Ama ben Ruhi Çenet'in videolarını çok seviyorum.
Ben de.
Doğru, adamın kendi tercihi de yani. Hadi izleyelim.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Yaşadığınız binanın sadece eviniz değil, adeta tüm şehriniz olduğunu düşünün. Aklınıza gelebilecek bütün ihtiyaçların tek çatı altında toplandığı bu binada insanlar markete, postaneye, hatta notere yalnızca bir asansör yolculuğu mesafesinde anında gidebiliyor.
Abo.
Dışarıdaki fırtına ve metrelerce yükseklikteki kara rağmen burada yaşayan çocuklar binalarında bulunan yeraltı tüneli sayesinde okula ulaşıyor. Alaska'nın güneyinde bulunan Whittier, üç tarafını çeviren yüksek dağlar ve okyanus arasında gizlenmiş bir sahil yerleşkesi. Yaklaşık elli bir kilometre kare olan yüz ölçümünde tüm nüfusu için yalnızca tek bir konut kompleksi bulunmakta.
Bayağı iyi mi? Abi bayağı iyi değil chat, gözünü seveyim ya. Değil abi ya.
Whittier'lılar için yaşadıkları binanın koridorlarında yürümek bir mahallenin sokaklarında dolaşmak anlamına geliyor. Polis şefiyle markette pijamayla selamlaşmak ya da çamaşırhanede belediye başkanıyla karşılaşmak halk için oldukça sıradan bir durum. Şimdi Whittier'e geçmek için tünelin başında bekliyoruz. Bu tek yönlü bir tünel. Önce karşıdan gelenler geçecek. Daha sonra biz geçeceğiz. Okay, thank you very much.
Bir dakika. Oğlum sen aptal mısın Dızcı? Senin problemin mi var? Oğlum doğru düzgün şeyler yapsana. Gerizekalı mısın sen? Bak yandan gördüm bir de. Yapma şunu ya. <laughs> Salak amına koyayım ya.
Have a nice day. Şehre giriş ve çıkışların sağlanabilmesi için tünel yarım saatte bir yön
Aa, çok güzel duruyor.
Allah Allah.
değiştirilerek kullanılıyor. Fiziksel koşulları ve zaman sınırlamalarından dolayı bisikletlerin veya yayaların geçişine izin verilmiyor tabii ki. Girişteki üçgen formundaki çatı olası bir çığ felaketinde tünelin
Ama ortam güzel duruyor. Tam nargilelik bu arada.
kapanmasını önlüyor. Whittier'ı tam seksen yıldır dünyaya bağlayan tek karayolu Anton Anderson Memorial Tüneli. Dağın içinden geçen bu dört kilometrelik tünel A B D ordusu tarafından ilkte yalnızca bir demir yolu olarak inşa edilmişti ve ancak iki bin yılında araç trafiğine açıldı. Whittier'e ulaşmanın diğer bir yolu ise tabii ki okyanus üzerinden, ama karadan tek yol bu gördüğünüz tek yönlü tünel. Karşı taraf geçti, tren geçti. Şimdi biz geçiyoruz.
Abi o ortam güzel gibi duruyor ama harbiden.
Edindiğim ilk izlenim burada liman faaliyetlerinin yoğunluğu. Bu görmüş olduğunuz yapılar balıkçılık ve turizm için kullanılan depo alanları. Tüm şehrin yaşadığı bina ise orada. Tasarımı Sovyetler Birliği'nin konstruktivist mimarisini anımsatıyor. Şu an adeta tüm şehrin tek çatı altında yaşadığı Begich Towers'ın önündeyim. Bakalım içeride bizi ne bekliyor.
Giriş katında bizi tarihi görseller karşılıyor. Bina bin dokuz yüz elli altı yılında A B D ordusuna Soğuk Savaş döneminde hizmet vermesi için inşa edilmişti. on dört kattan oluşan binada toplamda yüz doksan altı daire var ve bin kişilik bir nüfusa yaşam alanı sağlayacak kadar büyük bir kapasiteye sahip. Bünyesinde bir market, bir çamaşırhane, depo alanları, çocuklar için bir kapalı oyun alanı, iki kilise, belediye ofisleri, tünelle birleşik bir okul, bir postane ve hatta bir noter dahi mevcut. Burada yaşayanlar
Paranı siksen komşundan gelir am, bu ne? Hacı sen bunu mu düşünüyorsun ya?
Adamın düşündüğü şeye bak.
Whittier'ın soğuk kış günlerinde haftalarca binadan çıkmadan hayatlarını sürdürüyor. Burası gündelik ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız küçük bir çarşı
Allah Allah. Ya ya haklı olduğun taraf var da kanka, bir başka şeylere odaklanalım biraz.
gibi. Biraz ilerlediğimizde karşımıza ilk Cozy Corner Store çıkıyor.
Ben yaşamazdım burada.
I see that you are well stocked for everybody's needs.
Cami yokmuş arkadaşlar.
Konserve gıdadan kişisel bakım ürünlerine kadar her şey Cozy Corner Store'da mevcut.
Oo, olmaz.
Binada eczane yok fakat reçetesiz satılan ağrı kesici gibi basit ilaçları ve takviye edici gıdaları yine bu markette bulmak mümkün. Gördüğünüz gibi burada kravatlar dahi var. Her şeyin iç içe olduğu küçük ama çok kullanışlı bir marketteyiz. Giriş katının bir diğer bölümü ise çamaşır odası olarak kullanılıyor. İsteyenler burada ücret karşılığında çamaşırlarını yıkayabiliyorlar. Aynı zamanda yıkama
Ulan buranın para birimi bir dolar, dolarmış.
işleminin tamamlanmasını beklerken buradaki otomatlardan da yiyecek ve içecek alabiliyorlar.
Bak.
Bu A T M'dense bankacılık işlemlerini hızlı bir şekilde hallediyorlar. Binanın bir şehrin caddeleri gibi kullanılan uzun koridorlarında sesin absorbe edilmesi için dokulu tavanlar kullanılmış. İnsanlar giriş kattaki bu noterlik bürosunda evrak işlerini çok hızlı bir şekilde halledebiliyorlar. Her yerde kameraları
Alaska Amerika mı? Ha bura Amerika mı? Ha bura Alaska'ymış bura. Lan ben bura kutuplarda bir yer zannettim ya.
görüyorsunuz. Binanın her yerini güvenlik
Amerika neresi? Kanada
He?
A- Amerika neresi?
Alaska işte o soğuk tarafı değil mi işte baba?
Direkt şey mi? Kanada'nın bitişi mi?
Kutup mu zaten? Allah Allah. Bir dakika ya. Kafam karıştı benim yine. Kutuplara yakın deniliyor şimdi de. Kanada'nın sağ çar- çaprazında. Böyle bir şey yok amına koyayım. Gördük biraz önce. Bak işte insanları böyle böyle algısını bozuyorlar. Gördün mü Dızcı?
kamerasıyla gözetliyorlar. Burada suç oranı çok düşük ama basit hırsızlıklar, küçük tartışmalar olabiliyormuş. Kısa bir süre öncesine kadar Begich Towers'ta bir polis karakolu da bulunuyordu. Öyle ki burada yaşayan bir sakinin kendi binasında gözaltına alınma ve geceyi yine binanın içindeki bir kodeste geçirme ihtimali de vardı. Şimdi bodrum katına doğru merdivenlerden iniyoruz.
Burası binanın depo alanı. Her dairenin kendi deposu var burada. Binada iki farklı Hristiyan topluluğu için iki ayrı kilise var. Her pazar saat dokuzda başlayan Samoa dilinde okunan ayinleri bodrum katındaki New Light Kilisesi'nden duymak mümkün.
Oğlum Müslümanlara yer yok galiba.
Whittier Christian Community Kilisesi ise yedinci katta bulunuyor ve ayinlerine saat on birde başlıyor. Begich Towers dışarıdan bakıldığında bir bütün olarak gözükse de aslında aralarında yirmişer santimetre boşluk bırakılmış üç ayrı binadan oluşuyor. Bu olası bir deprem anında üç segmentin birbirine zarar vermeden salınmasını sağlıyor ve binanın yapısal hasar alma riskini azaltıyor. Bu gördüğünüz boşluk işte yukarıdaki siyah şeritle kapatılmış olan boşluk. Aşağıya doğru devam ediyor. Yerin altına kadar olan bir boşluk söz konusu. Yangına ve depreme dayanıklı inşa edilen bu bina dünyanın ikinci en şiddetli depremi olarak kayda geçen dokuz nokta iki büyüklüğündeki
Ananın amı.
bin dokuz yüz altmış dört Büyük Alaska depreminde bile belirgin bir hasar almadı.
Bu ne lan öyle böyle ne?
O anda sadece binanın dışında kalmış on üç kişi oluşmuş tsunami'den dolayı hayatını kaybetmişti.
Şuraya bak.
Gördüğünüz gibi on beş kat gözüküyor burada. Halbuki bina on dört katlı. on üçüncü kat yok çünkü uğursuzluk getirdiğine inanıyorlar. Binanın en üstteki iki katı buraya tatil için gemilerle gelen turistlere kahvaltı ve oda hizmeti
Oğlum. Lan bura güzel duruyormuş bak.
veren bir pansiyon olarak kullanılmakta. Yani burada pansiyon da var. on beşinci kattaki bu salonsa ev sahiplerinin bir araya
Çok güzel duruyor.
on beşinci katta var ya.
gelip karar aldığı salon. Yani yerleşim yeri bir bakıma buradan yönetiliyor. Burada yaşları üç ile on sekiz arasında değişen yaklaşık otuz beş kadar çocuk binanın sunduğu fiziksel imkanlar sayesinde sıra dışı bir okul hayatı deneyimliyor. Yerleşim yerindeki tek eğitim kurumu olan Whittier Community School, Begich Towers'a yeraltı tüneliyle bağlı. Yani buradaki öğrenciler isterlerse bu tünelden pijama ve terlikle okullarına anında ulaşabilirler. Okul ve ev onlar için iç içe geçmiş kavramlar. Öğretmenler kahvaltıyı öğrencilerine burada hazırlıyorlar ve hep beraber kahvaltı ediyorlar. Tıpkı bir aile gibi. Okulda farklı yaş ve seviyelerdeki öğrencilerin aynı derslikte öğrenim gördüğü karma eğitim modeli uygulanmakta. Öğrenciler ödevlerini tamamlamakta zorluk çekerlerse ya da danışmak istedikleri bir konu olursa komşuları olan öğretmenlerinin kapısını her zaman çalabilirler.
You've seen the, the, the mountains and stuff. Uh, I've lived everywhere, and, and you can't get the views like that here.
We're isolated from the, the big city and the big everything that's going on in the city.
You feel like everybody's your neighbor.
How many people actually live here?
I think the whole population
Niye hepsi o? Allah Allah.
Whittier is like three hundred.
Oğlum adamların aktivitesi olamaz ki zaten. Kilo alırlar tabi burada yani.
Is the average age in the building?
Uh, Between maybe like thirty to fifty years old, I would assume, yeah.
Hareket yok ki. Bir de bunlar Amerikan yani.
Gördüğünüz yüzde
Bunlar fast foodçu yani, anladınız mı?
çeşitliliği ve bölgenin çok kültürlülüğü karşısında kozmopolit bir şehirde olduğunuz hissine kapılıyorsunuz. Bunun nedeni birçok Pasifik adalının Alaska'nın büyük balıkçılık endüstrisinde çalışma umuduyla buraya gelmesi.
We have a very large Samoan population here.
Samoan.
Filipinos, some native.
Some white. The school is very diverse. I think that if they sing happy birthday, they'll sing happy birthday in maybe two or three languages.
Why uh, most of the people live in under one roof?
Yeah.
Well, so you can't hear.
Buranın interneti kaça kaç acaba ya?
there really isn't a lot of usable land.
Hmm.
The rest of it is either owned by the federal government or it's owned by the railroad. Like literally, this is really the only place to live.
Uh, there used to be the mayor's office and police department and a jail in the building, right?
All in here. Yeah.
Yeah. Uh, was that jail ever used?
Yes. I remember when a cop handcuffed a man to the stop sign outside there and left him there for a while.
Uh, there used to be a clinic, I guess.
It was on the third floor, and that was actually so convenient.
What is the average rent here?
One room, uh, seven hundred.
yedi yüz dolar.
Kardeşim burada parayı ne yapacaksınız siz ya?
And two rooms like Three rooms is thousand two hundred.
Şu oda bin dolar.
It's all including the utilities.
Whittier'de ortalama
Arkadaşlar bir dakika bir dakika şimdi iyi değil. Falcon nerede yaşıyordu mesela? Falcon A- Amerika'nın güzel fatura dahil mi?
Ama şöyle düşün.
He.
Fatura dahil hem de hem de alternatifi yok ki oğlum.
Anladım. Doğru, alternatif yok da. Ama mesela Falcon'un oturduğu yere göre Falcon'un Falcon şey e, faturalarla birlikte adam diyor ki ben iki yüz elli üç yüz lira ekstra fatura ödüyor, ödüyorum diyordu mesela. Bence çok hala. Bence hala çok.
Klasik Amerikan mutfağıyla başlıyor. Burası bir artı bir
Lira değil pardon dolar, özür dilerim. Dilim sürçtü, özür dilerim ya.
Bir daire. Burada C D, D V D Tüketildiğini görüyoruz.
Onlara göre lira işte.
Hatta kaset dahi tüketiliyor. İnsanlar burada daha yaş ortalaması yüksek olduğu için daha geleneksel şeyler tüketiyor. Amerika bir tüketim toplumu olmasına rağmen burada her şeyi çok kolay bulamıyor insanlar. Modası geçen, teknolojisi eskiyen şeyler dahi burada varlığını sürdürmeye devam ediyor. Şu anda satılık olan bu daire yüz yetmiş beş bin beş yüz dolar ile alıcısını bekliyor. What are the downsides of living here?
It has its, it has its uh, depressing side. Over here you can hear, hear a pin drop or the wind blowing in the window and
Dünyadan büyük oranda izole olması artık bölgenin popüler kültürü haline gelmiş. Whittier'ın tutsağı baskılı giysiler giyen insanlar görüyorsunuz. Whittier sakinleri hayatlarını adeta tünelin çalışma saatine göre yaşıyor. Eğer yerliler şehrin dışında zaman geçirmek istiyorlarsa tünelin gece on bir on beşteki kapanış saatine yetişmeleri gerekiyor.
Hadi buyur.
Aksi takdirde ertesi sabah beş otuzda tünel yeniden trafiğe açılana kadar arabalarında uyumak zorunda kalıyorlar.
Came all the way here and missed the tunnel. Ended up camping on the other side and hoping you got enough fuel for your heater.
If anybody commit any crimes over here, so you cannot escape.
<laughs> Yeah.
They call the, the tunnel and they close that door, So this side, the ocean.
yeah.
This side, mountain.
Whittier'da hizmet ve alışveriş imkanları sınırlı ve ürünler ulaşım maliyetlerinden dolayı pahalı olduğundan bölge sakinleri belirli ihtiyaçlarını karşılamak için şehir dışına çıkmak zorunda kalıyor.
To go to Anchorage and get a haircut is, it, it takes too much time out of my day. If your car breaks down, you're pretty, yeah, you're pretty screwed.
Since the tunnel is closed during midnight, if someone needs to go to a hospital.
Fire trucks, paramedics, uh, they have free, unless there's an actual train going through it at the time.
I heard that the tunnel was open to the public use for the cars in the year two thousand. Before that, how were people providing their needs?
The train.
Train. You could drive your um, vehicle onto a train bed and train into Whittier.
Ah.
Adam Z suyu'ya benziyor.
There was only one day of the week that the train actually left early in the morning and then came back later at night, and that was on Wednesday.
Has the tunnel ever uh, got stuck for a long time?
Yes, we've had avalanches. There was a rock, a rock slide on the other side a few years back. That train tunnel was closed.
For how long?
Um, I don't wanna say three months.
Whittier dış dünyaya kapalı yapısıyla daha içe dönük kişilere hitap ediyor gibi gözükse de sakinlerine güçlü bir topluluk duygusu içinde yakın ilişkiler kurma imkanı sağlıyor.
If somebody needs something, I mean, I have people who come in like, Beverly, I don't have any cat food.
I mean, you can come in and don't have to sweat about your car being unlocked. Plus, it's community. Everybody look out for your stuff.
Whittier sakinlerinin özellikle yaz aylarında şehre inen Amerika siyah ayılarına karşı tedbirli olması gerekmekte.
One time there was a very big bear.
Hadi buyur.
I could hear a lot of noise and the, what is it? What is it? Finally, the cop comes up and says, I got him out. He said, I scared the shit out of him. And I said, I bet. And he goes, no, really, I scared the shit out of him.
Cinayet de işleyemezsin.
It's there on the, <laughs> it's there in the doorway.
Kış mevsiminde Whittier'ı saatte doksan beş kilometre hızla esen ve ağaçları kökünden sökebilecek fırtınalarla ortalama eksi beş dereceye düşen acımasız soğuklar
Ama bak şurası çok güzel duruyor böyle bak.
ve beş metrelik kar yağışı esir alıyor. Bu zorlu koşullarda yerliler daha çok iç mekan aktivitelerine yöneliyor.
In the wintertime, play video game or try to go down to the gym or
Aa bak spor salonu varmış. Biri gym soruyordu.
go sledding.
Whittier'ın ekonomisi turizm, balıkçılık, gemicilik, kargo taşımacılığı ve liman faaliyetleri üzerine kurulmuştur. Liman turizminin yanı sıra Alaska Demiryolları Şirketi de nüfusun bir kısmına istihdam sağlıyor. Nüfusun yüzde yedi nokta biri yoksulluk sınırının altında yaşarken işsizlik oranı yüzde dokuz nokta iki seviyesinde. Her yıl yaklaşık sekiz yüz bin turist kruz gemileriyle bu ilginç yerleşkeye akın ediyor. Whittier, Birinci Dünya Savaşı'nda A B D ordusuna donmayan derin su limanı ve üssün gizli kalmasına yardımcı olan bulutlu dağlık topografyasıyla önemli bir stratejik nokta olarak hizmet ediyordu. A B D ordusu askeri birliğini güçlendirmek için tek çatı altında bir şehir konseptli Baggage Towers ile birlikte bin dokuz yüz elli üç yılında Buckner Building'i de inşa etti. Devasa bir kaleden farksız olan Buckner Building, hastane, diş hekimi ofisi, atış talimi için iki
Burada var ya gizli gizli şeyler, deneyler yapıyorlardı bence zamanında.
Poligon, altı hücreli bir hapishane, postane, banka, berber dükkanı, tiyatro ve bowling salonu gibi pek çok farklı bölümden oluşuyordu. bin dokuz yüz altmışların başında ordunun geri çekilmesiyle Begich Towers kullanılmaya devam ederken bu bina günümüzde zemini bira kutuları ve duvarları ise grafiti ve küf kaplı şekilde, hatta içinde kış uykusuna yatan ayılarla beraber kaderine terk edilmiş bir durumda.
Şuraya bak.
Begich Towers her ne kadar daha parlak bir geçmişe sahip olmuş olsa da yenilmez değil. yetmiş yaşına yakın bir yapı olarak ekonomik ömrünü doldurmaya başladı ve sadece bina sakinleri için değil, yerleşkenin geleceği için de önemli. Çünkü Whittier'da yaşanabilir arazinin tamamına Alaska Demiryolu sahip. Bu nedenle burada ev inşa edecek ve halkın tamamını yaşatacak başka bir alan yok.
I hope that it stays like this for forever. I don't know if it will.
İzlediğiniz için teşekkürler. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki
Bir şey söyleyeyim mi? Ben burada yaşamam.
Yaşayamazsın ki abi.
Yok.
Yaşanmaz ya.
Vallahi ben yaşayamam abi. İçim daraldı baba.